Arkadaşlarım selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz agalar, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir kardeşlerim. Harika balıklar getirdim, dehşet balıklar getirdim. Abi ilk önce Arowana ile başlayacağım. Ondan sonra çeşitli günlerde videolarımızı göreceksiniz. Arkadaşlar eğer ki üç yüz like gelirse videolar gün aşırı gelecek. Haberiniz olsun, üç yüz like atarsanız götümüzü yırtacağız kardeşim. Ne yapacağız, ne edeceğiz, o videoyu bulacağız. O video konusunu çıkartacağım dayıoğlu. Arkadaşlar Arovana geldi. Mükemmel bir Arovana, mükemmel bir şey. Kardeşim ben ne diyor ya, anlatmaya gerek yok. Arovana değil lan bu. Kardeşim yanlış balık lan, dur bir saniye. Yanlış balığı aldım elime. Arkadaşlar onu birazdan göstereceğim size. Arkadaşlar Arovana'yı bir göstermek istiyorum. Şuna bir bakar mısın? Şuna bir bakar mısın? Devasa bir canlı. Devasa bir yaratık. Arkadaşlar poşete sığmıyor. Sığmıyoruz abi, poşete sığmıyoruz. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Bir tane mi? Hayır. Arkadaşlar iki tane devasa arovanam geldi. Onları hemen size göstermek istiyorum. Heyecanlıyım. Balık çok T Ş K'li kardeşim. Yani e, sansürledim biraz kendimi. Kardeşim balık biraz daşyaklı ya. Şöyle bir bakar mısınız? Dayı nesin sen? Canavar falan mı? Aklındaki, aklındaki kardeşim manita gibi ya. O kadar ki güzel yani. Arkadaşlar mükemmel bir balık geldi. Bu balıkların birazdan açılımını yapacağız. Şöyle bir yerden göstereyim de bir bakın. De ki dayı sen ne getirdin ya? Arkadaşlar muazzam bir arovana, muazzam bir yaratık. Arkadaşlar canavarı buldum getirdim. Arkadaşlar canavarı buldum getirdim. Aşılamaları yapıldı. Hatta daha doğrusu ısılarını dengeledim arkadaşlar. Nerede kalacaklar? Hemen şöyle yapıyorum. Arkadaşlar bu akvaryuma salacağız. Canavarları bu akvaryuma bir salacağım. Dayı burada bir gezecekler ama var ya, Polat Alemdar'la Memati Baş'ın gezdiği gibi gezecekler. Kardeşim en azından bizim temennimiz öyle. Kardeşim belki Zaza dayı gibi de gezebilirler. Artık ona balıklarımız karar versin. Kardeşim şu balığı bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hay maşallah, hay maşallah arkadaşlar. Dayı bugüne kadar bana gelenlerin en büyüğü. Maşallah diyorum, başka bir şey demiyorum. Açalım abi, hemen açalım. Bir saniye. Maşallah arkadaşlar şuna bir bakar mısın? Kovaya sığmıyor. Bugüne kadar bana gelenlerin en büyüğü. Bana gelenlerin en büyüğü. Gerçi bir arkadaşımıza daha bir Çanakkale'ye göndermiştim o zamanlarda. Arkadaşlar o da çok büyüktü. Şuna bakar mısınız? Elimden daha büyük. Hay maşallah ya. Gerçekten çok iri, büyük bir canavar. Bunları birazdan akvaryuma salacağız. Görsel muazzam olacağına eminim. Şimdi ne yapayım abi? En iyisi diğerini de bir açayım. Kova kadar dayı. Kova kadar ve bu kova çok büyük. Ve bu kova çok büyük. Arkadaşlar dediğim gibi eğer üç yüz like'ı çakarsanız kardeşim bundan sonra her gün video atmaya çalışacağız. Bilginiz olsun kardeşim, uyandırıyorum sizi. Arkadaşlar üç yüz like'ınızı alırım.
Diğer arovanayı ezmeden şöyle acaba sığdırabilecek miyiz? Arkadaşlar balıklar çok büyük. Hay maşallah, hay maşallah. Arkadaşlar şuna bir bak. Neyiz kardeşim biz, neyiz neyiz? Neyiz kardeşim, yılan evcilleştirici, yılan terbiyecisi miyiz ya? Arkadaşlar yılan gibi duruyor, yılan gibi. Kovada beş milyar var arkadaşlar. Şu anda kovada beş bin <laughs> Türk lirası var kardeşim. Hay maşallah. Şuna bir bakar mısınız? Balığın boyutunu göstermek istiyorum. Anam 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 anam. Balığı az önce nazar ettim kardeşim. Balık yerde bir şov yaptı. Asena gibi dans ettikten sonra balığı yakaladık. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? O zaman biz bunları bir akvaryuma salalım da akvaryumda şunların ihtişamını bir görelim ya. Vallahi şunların ihtişamını bir görelim dayı. Vallahi bunları akvaryumda görmeyi arzu ediyorum resmen. Arkadaşlar zaten biz buranın ısısını dengeleştirdik. Ne yapacağız? Biraz metilen çakacağım, tamam mı? Kontra Blue'nun çeşitleri var tabi. Arkadaşlar bu arada ne geldi? Ben size onu göstereyim ya. Nerede dayı benim o iksirlerim? İksirlerim nerede benim? Dükkanı araştırıyorum şu anda. Şu arada bu araya bir güzellik çektim. Orayı da size gösteririm ama şu an konu o değil. Konu daha büyük mevzularımız var. Arkadaşlar şimdi şu tarafı gösteremiyorum. Sıkıntı ama orası. Arkadaşlar geldi. Size yemin ederim geldi. Gelir gelmez hemen iki abone. Arkadaşlar zaten bunu bizim aboneler bilir. Gerisi kardeşim ha, der ki bunlara gerek yok. Ama bu öyle bir şey ki bu kutsal su kardeşim. Hemen getirdik. Ee, bir süredir elimde yoktu. Sadece bu değil, üç kutu geldi. Hemen iki tanesi satıldı bile. Durmaz. Arkadaşlar ee, şimdi ne yapalım? Bunları bir hemen geçişini sağlayalım. Akvaryumda bunları bir inceleyelim. Akvaryuma koyduğumuz zaman o zaman işte görseli göreceğiz. Vay maşallah. Arovanalarımızın artık geçiş zamanı geldi kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim deyip arovanamızı geçirelim. Yalnız kardeşim bu kepçe sanki buraya hani çok değil ama bir tık büyükmüş gibime geldi. Sanki bu kepçenin de haddi değilmiş gibi ama kardeşim çok haddimiz olmayan işler yapmış bulunuyoruz. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kardeşim balığımız akvaryuma hayırlı uğurlu olsun. Yalnız hakikaten güzel ya. Lan nesin sen lan, nesin lan? Şuna bir bak, şuna bir bak. Adam ne diyor? Şuna bir bak kardeşim bak. Bak o kadar bitki var birader, tamam mı? Akvaryumda gözükmüyor ama bizim Arovana'nın bize attığı bakışa bir bakar mısınız? Hey maşallah, ey maşallah. Şu Arovana'yı da atayım da tek kalmasın kardeşim. İki kişi beraber geçsinler. Arkadaşlar oğlum bu zıplamaya meyilli lan kardeşim. Bu Asena gibi lan. Arkadaşlar bunu da bir şutlayalım da balık artık yeter diyor ya. Poşette diyor durmayalım reis diyor.
Diğeri nerede lan arkadaşlar? Diğeri arazi oldu bile. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Arkadaşlar tekrardan geldim. İnanın var ya, dükkan aşırı derecede yoğun. Arkadaşlar geldiler gittiler falan. Daha gelen balıkların arasından gösteremeden gidenler bile oldu. Arkadaşlar dedim tekrardan şu geleyim arovanalarımıza bir bakalım. Bir de arkadaşlar bu arovanaların üstünü kapatmamız lazım. Su seviyesi aga neredeyse tepedeyiz ya. Neredeyse tepedeyiz. Ee, yani kardeşim arovanam zıplasın istemem. Şöyle bir flaşı bir vurayım kardeşim. Flash'tan çok çok daha iyi oldu. Yani balığı göremeyince yukarıdan zıpladı zannediyorum. Psikolojim bozuluyor. Bir tanesi orada geziyor. Bir tanesi kardeşim buralarda geziyor. Dayı biz bunları nasıl besleyeceğiz lan? Nasıl nasıl yem vereceğiz lan biz bunlara? Lan biz bunlara elimizi mi yedirelim? Ne yapalım kardeşim? Gel buraya sana sosis vereyim gel. Benim elim sosismiş gibi ye kardeşim ya. Arkadaşlar çok dehşet balık ya. Bir de bu arada size arkadaşlar bir bitki göster. Buraya ne oldu biliyor musunuz? Burada kardeşim pipo faciası yaşandı. Ben buradan balık yakalayacaktım. Bir arkadaşımıza kardeşim beyaz vatoz verecektik. Ondan sonra kardeşim bir baktık pipoyu bir çıkarttım dayı. Pipo içindeki tüm kötülükleri resmen kardeşim bize kustu. Şu akvaryuma bir bakar mısınız? Akvaryum akvaryumluktan çıktı. Biz artık buraya ne öreceğiz bilmiyorum ama buraya kardeşim bir su değişimi değil. Buraya değil kardeşim bir din değişimi yapacağız. Bunları imana getirmemiz lazım. Akvaryumumuz e, günahkar olmuş çünkü. Pipo filtremiz şeytana uymuş kardeşim. İçindeki pislikleri akvaryuma salmış. Ben de hayret ediyorum ne oldu yani. Bak kardeşim buralara bakıyorum. Şuralara bakıyorum, bir şey yok. Bak bebelere bak, bebelere. Arkadaşlar her taraf yavru. Bilmiyorum ne kadar gösterebiliyorum ama şöyle bir gizli gizli göstermeye çalışacağım. Gerçi balık kardeşim flash'tan kör oldu. O balık çıkar mı daha ortaya? Piyasaya gözükür mü? Arkadaşlar bakın buralarda doğuruyorlar. Burası bizim kardeşim doğurma salonumuz. Burada kardeşim doğuran balıklarımız. Bak bak yavrular aslında hep şurada. Görüyor musunuz? Bak yavrulara bak, yavrum benim be, yavrum benim. Biz şerefsizim bu sporu yapmaya başladık ya. Önceden biz bir kedici olduyduk arkadaşlar ama o tamamen taktikseldi. Hatta size onu bir anlatayım. Arkadaşlarım dükkanı her ne kadar başlattığımızda kedici gibi görünüyor olsak da arkadaşlar bir baktım. İlk önce taktiksel ilerledik. Herkes arkadaşlar kediden pet shop açıyor. Ben dedim ki lan ben de kediden açayım lan dedim. Ben niye balıktan açıyorum lan dedim. Ama ne oldu kardeşim? Özümüze döndük. Gerçekten özümüze döndük. Şu an artık kardeşim balıklarla dans ediyoruz. Valla efsane balıklar getiriyoruz. Kardeşim ben burada bu arada bir balık kusturdum. Bak kardeşim şöyle göstermek istiyorum. Demek oluyor ki ee, ciklet de getirmişim dayı oğlu. Ciklet de getirmişim. Arkadaşlar ağzında yavrusu da vardı. Biz hemen yavrusunu çorladık. Hemen yavrusunu kardeşim dızladık. Kardeşim ben severim. Yani lepistesinin hamilesini getiririm. Cikletin hamilesini getiririm. Kardeşim toptancıya gittiğim zaman ellerimi şöyle arkama bağlıyorum. Diyorum ki var mı diyorum hani bana göre bir hamile balığınız diyorum. Arkadaşlar şaka maka bir yana on beş bin liralık balık getirdim. Bunların sırayla videolarını çekeceğim. Dediğim gibi üç yüz like gelirse arkadaşlar her gün video kardeşim. Her gün. Götümüz çatlayana kadar video çekeceğiz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar arovanaların üstünü bir kapatayım. Çiftleşiyorsunuz mu dayı?
Dayı çiftleşiyorsunuz. Öyle bir şey var mı dayı burada? Hani bir ne diyorsunuz dayı? Hani bir çiftleşme seremonisi mi acaba? Hani öyle bir şey olur mu? Ulan düşünsenize bizim arovanaların çiftleştiğini. Kardeşim kendi düğünümden daha çok sevinmezsem şerefsizim yani. İnşallah kardeşim bu arovanaların çiftleşip çoluk çocuğa karıştığı o muazzam günleri de görürüz. Arkadaşlar bunları kendime almadım. Bunları okutacağım kardeşim. Bunları kardelen edeceğim. Kardeşim niye? Çünkü iki tane balığa biz bu akvaryumu verirsek boku yedik dayı. Boku yedik yani, ben size öyle söyleyeyim. Oğlum şu pipoya bakar mısın? Pipo gözükmüyor ya. Kardeşler biz buraya bir ayar çekelim. Biz bu, dur pipoyu bir çıkartalım da bir imana getirelim ya. Hatta onu da boş verin arkadaşlar. Ben şöyle bir bitki aldım. Bunu bir abonemiz ee, bir abonemiz kendi akrabasını da bize müşteri yaptı. Sağ olsunlar. Bana mesaj attı. Kardeşim dedi taban bitkisi var mı dedi. Dayı normalde bize böyle bir bitki olmaz. Bize böyle bir bitki olmaz. Ama ben de tam toptancıdaydım o ara. Dedim ki dayı oğlu dedim yetiş gel, elimde mevcut. Ondan sonra dedim ki onu aldım kardeşim, benim başım kel mi? Kardeşim ben de gittim kendime bunu aldım. Allah nasip kısmet ederse birader ben bunu kendim ekeceğim. Ekeceğim dayı, ekeceğim. Ben bunu ekeceğim ya. Bunu ekeceğim dayı. İnşallah ya bakalım çoğaltırız diye ümit ediyoruz. Kardeşim ümidimiz Allah'tandır. Kardeşim baya güzel ya. Bu her zaman bende olmaz. Çünkü pahalı bir şey. Öyle adamını denk getirdik mi kardeşim? Getiriyoruz, alıyoruz. Bir tane onu aldım. Bir tane de kendime aldım. Şimdi şuraya bir ayar çekelim. Ondan sonra gidelim arabanaya ayar çekelim. Herkese ayar çekiyoruz dayı. Biz de racon koyuyoruz ya. Şurayı bir temizleyeyim geleyim. Agalarım gittik bitkimizi de diktik. Hayır bir bu nane kalmıştı kardeşim. Bu naneyi de bir zevkle yedik ki sormayın, anlatamam yani. Arkadaşlar Monte Carlo'yu ektik kardeşim. Kendi akvaryumumdan biraz Hagen çaldım. Bu arada arkadaşlar Hagen niyeyse bilmiyorum Türkiye'ye gelmiyor mu öyle falan bir muhabbetler var. Biz bunu zaten ikinci el aldıydık. Kardeşim belki sekiz yüz tane adamın kardeşim şu kum akvaryumunu dolandı. Ey yavrum ey, belki de en kötü zamanlarını bizim pet shop'ta geçiriyor. Adama kova verdik kardeşim. Bitkiyi gittik nenelerimiz gibi, annelerimiz gibi arkadaşlar kovalara, saksılara ektik diyebilirim. Aa, Monte Carlo isterdi ki akvaryumda kardeşim şöyle etrafı bir şenlendirsin. Ee, Hagen isterdi ki kardeşim harika bitkilerin altına döşek olsun ama kardeşim YouTuber Pet Shop'ta bir sarı kovanın kardeşim içerisinde hapsoldular. Arkadaşlar vallahi böyle bir ektim, vallahi merakımdan öleceğim. İnşallah tuttururuz. Kardeşim gerçi hayat bize neyde güldü ki Monte Carlo'da gülsün, ben de bilmiyorum. Ve ben bu olay için kardeşim gittim Novabel abi J B L'in kovasını kestim. İnşallah kafama tüküreyim cümlesini kullanmam diye umut ediyor, temenni ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi eğer üç yüz like gelirse bilginiz olsun. Yeni videolar hızlı hızlı gelecek. Yani üç yüz like geldi kardeşim, hemen bir sonraki gün yeni video beklemeden atacağız. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi biz bunu yaptık. Artık ne olacak ben de bilmiyorum.
Umarım kardeşim çoğalır da yolumuzu buluruz. Yani umarım böyle kardeşim burası halı gibi olur da hep bir olur da olur da diyoruz ama kardeşim hayat hayat ne diyeyim şimdi, göreceğiz, bakacağız. Arkadaşlar şurada benim bir tane e, bambum var. O bambuyu da bir göstermek istiyorum. Bambuya da bu videoda bir selamun aleyküm demesem olmazdı. Arkadaşlar bayağı bir büyütemedik. <laughs> Kardeşim şaka maka bir yana bu bambu harbi sabır işiymiş ya. Ya gerçekten çok ağır büyüyor. Benim hayalim arkadaşlar şu bitki kısmı var ya, yaprak kısmı. Böyle uzun olsun istiyorum ama bambu da bana diyor ki ya çok beklersin kral, çok beklersin diyor. Arkadaşlar kökü gerçekten bayağı iyi büyüdü. Şuralarından falan kök çıktı. Bambuyu e, beslemenizi tavsiye ediyorum. Bir ara A yüz bir BİM'de falan vardı. Oralardan alın arkadaşlar ve besleyin. Bunun kökü böyle çok büyük oldu mu bunun altına lepistes yaparız. O zaman için ben gerçi bunu beklettiriyorum. Bilginiz olsun. Lepistes üreteceğim kardeşim bu bambunun kökünde. Arovana ne yapıyor reis? Arovana, arovana gidecek reis, gidecek. İçine kardeşim oha. Arkadaşlar içine bir adet kutu düşmüş. Umut ediyorum ki içi boştur. Eğer doluysa mokokoko kardeşim, mokokoko. Umarım içi boştur. Arkadaşlar arovanamızın diğeri orada. Kardeşim ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor kardeşim? YouTuber Pet Shop'ta hayat nasıl diyeceğim ama kardeşim ben bile ölüyorum. Sen nasıl sıkılmayasın? Arkadaşlar şunun bir yüzüşe bakar mısınız? Yalnız oğlum o kutunun orada ne işi var lan? O kutu akşam mı düştü lan? Ne zaman düştü lan o kutu? Arkadaşlarım ben ufaktan arazi oluyorum. Ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi Monte Carlo'yu denedik. Ee, burada kardeşim bambumuzu da yapmaya çalışıyor. Şu bambumun tüm kökleri düşmüştü. Sonra arkadaşlar tekrardan kök çıkarttı ama bu çok cılız gidiyor kardeşim. Bak mesela sağından solundan bunun gibi bambumuz kök çıkartmadı ama bakacağız. Allah büyüktür. Agalarım ben ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi lütfen üç yüz like atmayı unutmayalım. üç yüz like gelsin. Hemen yarın yeni video agam.